İsmail Saymaz, Gürsel Tekin'den İyi Parti'ye, parti içi hesaplaşmayı benim üstümden götürmeyin. C H P İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin'in katıldığı bir yayında elbette H D P'ye bakanlık verilebilir sözleri altılı masayı sarsıyor. İyi Parti'de iki gündür tepkiler hala dinmiyor. İyi Parti'nin iki numaralı ismi Koray Aydın bu köşede Tekin'i AK Parti'nin elini güçlendirmekle, Millet İttifakı'nı zedelemekle suçladı. Bugün İyi Parti lideri Meral Akşener, H D P'nin olduğu masada biz olmayız. Bizim olduğumuz masada H D P olmaz. Bu hassasiyetimiz devam edecek dedi. Gürsel Tekin'i aradım. Hem dinledim hem de sorularımı yönelttim. Bu cümlelerinizle tam olarak neyi kastettiniz? Anayasa ve yasalar ortada. Her parti seçim kazanırsa bakanlığı hak edebilir. Bakanlık vereceğiz demedim. Kimim ben? Siyaset o kadar kirlenmiş ki bir buçuk yıl önceki cümlelerin aynısını bugün kullanıyorum, fırtınalar kopuyor. Fırtınaların neden koptuğunu biliyorum. Neden? Herkesin bir sebebi var. Ne gibi? Parti içi hesaplaşmaların kavgasını benim üstümden götüremezler. İyi Parti için mi söylüyorsunuz? Kim üstüne alınacaksa, AK Partili, İyi Partili, M H P'li, C H P'li bütününe soruyorum. Bir yıl önce T B M M'de idare amirini seçerken kim oy verdi? Bütün partiler H D P'nin grup başkanı için oy verdi mi? Verdi. Bütün partiler H D P'nin T B M M başkan vekilini seçti mi? O oyları verdiğinizde aklınıza terör ilişkisi gelmedi mi? Şöyle bir fark var. Biri anayasanın hükmü gereği yapılıyor, diğeri tercihen kabineye H D P'li bakan almak. Efendim, anayasa şu an bu partiyi kapatmış mı? Şu an bu parti görevini yapıyor mu? Yapıyor. Niçin seçime giriyor partiler? Ülkeyi yönetmek için. Madem ki bu kadar hassasiyetiniz var, anayasa emretse de terörle ilişkili partinin grup başkan vekilini, idare amirini, meclis başkanını seçemeyiz dediniz mi? Demiyorsunuz. Bu neyin nesidir Allah aşkına? Kastedilen şu, H D P Millet İttifakı'nda yer alırsa ve Millet İttifakı iktidar olursa H D P'ye bakanlık verecek. Ben bütün partiler hak ediyor diyorum. Kaldı ki Altılı Masa'nın sözcüsü müyüm? Bir milletvekiliyim. Ben kışlada değilim. Sayın Genel Başkanıma ve Sayın Akşener'e saygımdan ötürü cevap vermiyorum. Zahmet edip tamamını dinlemiş olsalar saçma sapan bir sürü fırtına kopmamış olacaktı. Soru öyle sorulmuş olsa ne derdiniz? Onun da cevabını verdim. Dedim ki Altılı Masa bir ittifaktır. H D P ile çeşitli partiler ittifak oluşturdu zaten. Bizim birbirimizle ilgimiz yok. Ama anayasanın emrini kabul etmeyecek durumda değilim. Madem öyle seçime sokmayın.
H D P Millet İttifakı'nda yer almalı mı? Altılı masada H D P'nin olması mümkün değil. Olmaz. Neden olmaz? Bu kadar birbirine benzemeyen altı partinin olduğu yerde H D P ile enfekte olur. Bunu bildiğimiz için zaten olmadı. Baştan itibaren tavrımız net. İki gündür kopan fırtına sanki süreci enfekte etmişiz gibi. Hayır kardeşim, iç hesaplarınızı benim üstümden götüremezsiniz. Şunu anlıyorum. İyi Parti kendi iç hesaplarını benim üzerimden götürmesin. Başka nasıl izahı olabilir? İyi Partililer de sizi AK Parti'ye koz vermekle suçluyor. Nasıl koz vermiş olabilirim? H D P için sürecin parçası olsun demedim. Koray Aydın, Millet İttifakı ruhunu zedeler diyor. C H P'lilerin sık sık H D P ile yan yana gelmeyi dillendirdiğini ifade ediyor. Bizim ve yapacağımızı başkalarının tarif etmesi doğru değildir. Biz Siyam ikizi değiliz. Niçin bir aradayız? Demokrasi ve rejim değişimi için. Rejimin değişimi konusunda C H P ciddi özveride bulundu. Bugüne kadar genel başkanımıza, parti yöneticilerimize sarf edilen cümlelere sağır mıyız, dilsiz miyiz, korkak mıyız? Sürece zarar vermemek için sesimizi çıkarmadık. Yani masada oturan başka bir partinin mezhebini, ideolojisini, inancını mı sorguladık? Demokrat bir insan olarak soruya cevap vermişim. Bu soruya bir buçuk yıl önce de cevap vermişim. Bir buçuk yıl önce niye rahatsız olmadılar? Yavuz Ağıralioğlu kime sorduğunuzda neyi veriyorsunuz diyor. Kimseye bir şey verdiğim yok. Böyle bir şey olabilir mi? Hangi karar mekanizması içindeyim? Cumhurbaşkanı adayı mıyım? Bakanlık dağıtan biri miyim? Bu cümleler doğru cümleler mi? Bu cümleleri Akşener'e havale ediyorum. kırk yıldır siyasette pırıl pırıl durmaya çalışan bir insanım. Döneme göre davranan biri değilim. Her şeyi bilerek söylüyorum. Bugün aynı noktadayım. Ben H D P'yi de acımasızca eleştiren bir insanım. Cümleleriniz H D P'yi olumlama ya da normalleştirme diye eleştiriliyor. Niye T B M M'de oy kullandınız? Normalleştirmeyin kardeşim, protesto edin. Terörle ilişkisi olan bir partinin T B M M başkanına, grup başkanına, idari amirine niçin oy verdiniz? İşinize gelince anayasa burada değil yani. Kimi kandırıyorsunuz? Ayıptır, günahtır ya. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan, oldu olacak Demirtaş'ı, Sezai Temelli'yi eş başkan yapın rahatlayın demiş. Biz infaz listelerindeyken onlar aynı masada oturuyordu. Beni konuşturmasınlar, kimse bize ders vermeye çalışmasın. Kaldı ki H D P'liler daha önce bakan oldu. Evet, ikisi oldu. E aynı yasa yürürlükte değil mi? Anayasayı mı değiştirdiler, haberimiz olmadı. Bunlar teflon tava gibi. Hiçbir şey üstlerinde durmadığı için iki bin on dörtte T V'de demişim ki çözüm süreci yanlış, terörle müzakere olmaz. Kan emiciler bilmem ne. Ne diyeceğimizi bilmiyoruz. İki doğru var. İkisini de bunlar söylüyor. O gün barış düşmanı, bugün de demokrat bir duruş sergiliyorsunuz, yine infaz ediliyorsunuz. Tanju Özcan partinizin belediye başkanı, o da eleştirmiş.
Tanju C H P'li değil şu an. Üyeliği askıya alınmış. C H P ile ilgisi yok Tanju'nun. Cumhurbaşkanlığında dört olasılıklı senaryo. Metropol Araştırma Ağustos ayı anketinde Cumhurbaşkanlığı seçimini dört senaryo halinde çalıştı. Yıllardır yapılan araştırmada ilk kez C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, İyi Parti lideri Akşener'i geçerek üçüncü sıraya yükseldi. Ankete göre ikinci tura Erdoğan ve Mansur Yavaş kalırsa, Yavaş yüzde elli dört nokta üç, Erdoğan yüzde otuz yedi nokta sekiz alıyor. Kararsızlar, protestocular ve fikrim yok diyenlerin toplamı yüzde yedi nokta dokuzda kalıyor. İkinci tura Erdoğan ve Ekrem İmamoğlu kalırsa İmamoğlu yüzde kırk dokuz nokta üç, Erdoğan yüzde kırk bir nokta iki alıyor. Diğerleri ise yüzde dokuz nokta altıya çıkıyor. İkinci tura Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu kalırsa Kılıçdaroğlu yüzde kırk yedi nokta yedi, Erdoğan ise yüzde kırk bir nokta dört alıyor. Diğerleri ise on nokta dörde çıkıyor. İkinci tura Erdoğan ve Akşener kalırsa Akşener yüzde kırk dört nokta dokuz, Erdoğan ise yüzde kırk iki nokta dört alıyor. Diğerleri ise on iki nokta yedi oluyor. Siyasilerin beğeni düzeyine gelince en beğenilen isim yüzde elli bir nokta beş ile Mansur Yavaş. İmamoğlu yüzde kırk iki nokta beş ile ikinci sırada. Erdoğan yüzde kırk bir nokta dokuz ile üçüncü, Kılıçdaroğlu yüzde kırk bir nokta üç ile dördüncü, Akşener ise yüzde kırk nokta yedi ile beşinci sırada yer alıyor. İsmail Saymaz.